Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü Dell röportajında konuğumuz Erkut Göktan, kendisiyle hem Dell kanalını hem Dell iş ortaklarını konuşacağız. Hemen ilk bölümde Dell bu dönemde neler yaptı iş ortakları ve kanal tarafında bunu öğrenmek isterim.
Tabii biliyorsunuz işte yaklaşık bir senedir pandemi sürecinde yaşıyoruz. Geçen sene Mart bu zamanlarda pandemi artık belli bir noktaya geldiğinde işte biz de pek çok şirketin yaptığı gibi Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı veriler çerçevesinde ofisimizi kapattık. Ve belli bir süre evden çalışmaya başladık. Aslında zaten şirket olarak da buna çok daha öncesinden hazırdık. Ama hakikaten yani ofisi bırakıp eve gitmek bizim için değişik bir deneyim oldu. Daha sonra yine vaka sayılarının açıklanmasına göre, işte Sağlık Bakanlığı verdiği verilere göre belli bir dönem şirketi daha az sayıda kişiyle açma kararı aldık yaz gibi. Mesela ben bugün ofisteyim. Arada fırsat oldukça gelebiliyoruz. Ama günün sonunda ağırlıklı olarak evden çalışmamıza devam ediyoruz. Tabii bu bize ne kazandırdı ya da ne kaybettirdi derseniz, tabii ki insan ilişkileri, biz yüz yüze görüşememek, uzaktan çalışmak çok farklı bir deneyim. Ama öte yandan da hakkını vermek gerek, teknoloji sektörü bu pandemi sürecini yine pozitif atlatan ya da en az etkilenerek atlatan sektörlerden bir tanesi oldu. Bunu hep birlikte yaşadık. Yani işlerin azalması bırakın artması, çünkü teknolojiye olan ihtiyaç bir şekilde bitmiyor, artarak devam ediyor. Belki kendi içinde dönüşümler oluyor. Yani daha fazla son kullanıcı ürünleri satıldı bu dönem içinde doğal olarak. Özellikle pandeminin ilk başladığı sürelerde. Ama daha sonrasında tekrar işte veri depolama sistemleri, yedekleme sistemleri, sunucuların kullanımı arttı. Ve günün sonunda bütüne baktığınızda geçen seneyi teknoloji sektörü olarak ve biz de Dell Technologies olarak oldukça iyi bir şekilde bitirdik. Şimdi de bu mevcut döneme tekrar adapte olmaya çalışıyoruz. Umarım önümüzdeki dönemde vaka sayılarının azalmasıyla birlikte daha çok ofislere gelebileceğimiz bir dönem yaşayacağız. Bunu da hep birlikte göreceğiz.
Dell iş ortaklarına oldukça önem veren şirketlerden bir tanesi. Nedir öncelikleriniz bu alandaki?
Şimdi geçtiğimiz dönem ben tabii iş ortaklarımıza çok yakın çalışıyorum. Zaten görevimin önemli bölümü iş ortaklarıyla birlikte olmak. Şimdi geçtiğimiz dönemde tabii ilk başta özellikle pandeminin başlangıcında hepimiz bir ne olduğunu anlamaya çalıştığımız dönem oldu. Keza Dell'in iş ortakları benzer sıkıntıları yaşadılar. Bir kere ilk önce tabii proje çok ama bunun paraya dönüşmesinin gecikmesinden dolayı özellikle bir cash flow problemleri oldu ilk başlarda. Elimizden gelen şekilde bunu esnek ödemelerle, işte çeşitli fonları kullandırmak yöntemleriyle iş ortaklarımıza destek olmaya çalıştık. İş ortaklarımızın diğer bir önceliği geçtiğimiz dönemde iş sürekliliği ve güvenlik. Şimdi biliyorsunuz bize senelerdir dijital dönüşüm anlatıyorduk. Biz ve bütün teknoloji şirketleri. Aslında bu pandemi, bu dijital dönüşüm tartışmasını önemli ölçüde öne çekti. Yani biz bugün 2030'da olacak şeyi belki 2025'te, 2025'te olacak şeyi de belki bugün konuşuyoruz. Dijital dönüşümün hızlanmasıyla birlikte tabii bunu bağlantılı olarak tehditler, güvenlik önlemleri vesaireler çok fazla arttı. Benim bir okuduğum araştırmada yaklaşık siber güvenlik tehditlerinin %4000 oranında arttığını söylüyorlar. Dolayısıyla iş ortaklarımız da hem müşterilerine hem kendi güvenlikleri için buna adapte olmaya çalıştılar ve bununla ilgili bayağı bir zaman açık geçirdiler. Tabii bu risk aynı zamanda müşteriler için büyük bir risk ama iş ortakları ve bizler için de önemli ölçüde bir fırsat. Bir de tabii bu dönemde artık önümüzdeki zamanda iş yapış tarzımızın değişeceğini öngörerek hem bizler hem iş ortaklarımız geleceğin iş yapma yöntemine adapte olmak ya da alışmakla ilgili de bir dönem geçirdik. Bunu nasıl değerlendirdik? Daha fazla eğitim almaya, iş ortaklarımızı daha fazla eğitmeye, yeni teknolojileri onlara anlatmaya çalıştık. Onlar da kendilerini bu konularda geliştirmeye çalıştılar. Tabii ki çalışma yöntemlerimiz de değişti. Biz eskiden ne yapardık? İşte belli iş ortaklarımızla beraber Dell Technologies olarak mesela giderdik, belli bir toplantı yapardık, seminerler yapardık, son kullanıcıları çağırdık, onları kendimize anlatmaya çalışırdık. Tabii bu bir anda bitti. Hiçbir şekilde yüz yüze toplantı yapamıyor hale geldik. Bu tabii buna adaptasyon da bence bir zaman aldı. Dolayısıyla daha çok dijital pazarlamaya yöneldik hep birlikte. Dijital pazarlama tabii ilk başlarda ben kendi görüşümü söyleyeyim. İlk başlarda ilginçti. Çünkü herkes bir de analiz, işte bir takım toplantılar yapıyor, seminerler yapıyor, dijital toplantı. Kişilerin vakti olduğunda da bu adapte olma döneminde gerçekten efektif kullanıldı. Tabii daha sonra aynı şeyler tekrarlanmaya ve hemen hemen her şirketin günde onlarca defa benzer şeyleri yaptığı bir dönem başladı. Dolayısıyla biz dijital pazarlama da bence biraz etkilendi. Şimdi önümüzdeki dönemde işte her ikisini harmanlayacağımız, yani hem müşterilerimize yakın olacağımız iş ortaklarımızla beraber hem de onları fazla sıkmadan kendi teknolojilerimizi anlatacağımız bir döneme gireceğiz. Anlatmaya çalışacağımız bir döneme gireceğiz. Bunun hazırlıklarını yapıyoruz.
Son olarak 2021 trendlerini ve gelecek vizyonunuzu konuşmak isterim. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi 2021'e ve daha önümüzdeki döneme baktığımızda bir kere herkes kabul ediyor ki bulut kullanımı çok daha yaygın bir şekilde artacak. Bulut kullanımı zaten artıyordu. Bütün analizler bunu gösteriyordu. Üretilen datanın, verinin büyümesiyle birlikte. Ama bu pandemi bunu büyük bir ihtimalle hızlandırdı. Dijital dönüşüm bununla birlikte gelişti. Biraz önce dediğim gibi işte biz belki bugün konuştuklarımız belki 2025'te normal akışında olsa 2025'te konuşacağımız şeylerdi. Bunlar önemli ölçüde öne aldı. Bununla birlikte sınır bilişimde Edge Computing denen bir teknoloji ortaya çıktı biliyorsunuz. Artık çok daha fazla sayıda IoT cihazı internete bağlanıyor. Artık öyle bir noktaya geldik ki eskiden Geleneksel yöntemlerde nedir? Bir veri merkezi vardı ve bütün veriler bu veri merkezlerinde genelde toplanır. Biz burayı yönetmeye, buradaki veriyi analiz etmeye çalışırdık. Ancak bu son zamanlarda pandeminin de bağımsız aslında ama pandemiyle birlikte hızlandı. Önemli ölçüde değişti. Artık verinin çok büyük bir bölümü uç noktalarda oluşuyor. Yine geçen bir araştırma okudum. Saniyede yaklaşık 175 adet IoT cihazının bir saniye içinde internete bağlandığı konuşuluyor. Dolayısıyla uç noktalarda artık çok daha fazla sayıda cihazdan, çok daha fazla sayıda veriden söz ediyoruz. Biliyorum, birçok yerlerde görüyorsunuz, eminim okuyorsunuzdur. İşte ne deniyor? 2025 yılına kadar dünya genelinde yaklaşık 175 zettabyte'lık bir bilgi oluşturulacak. Şimdi bu 175 zettabyte bize bir anlam ifade etmiyor. Tamam, çok büyük bir veri diyebiliriz ama sonuçta oluşan bir rakam. Bence çok daha enteresan ve önemli olan bu oluşan verinin yaklaşık sadece binde 5'i, yani 2025 yılından bahsediyorum, binde 5'i ya da %0,5 kadarı analiz edilebilecek. Çünkü ancak bu kadar analiz etme kaynağımız ve altyapımız var. Dolayısıyla oluşan verinin çok büyük bir bölümü aslında karanlık, kullanılması gereken ama kullanacak kaynağımız olmayan, oradan bir değer üretemediğimiz bir veri. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde doğru veriyi doğru yerde analiz etmek çok çok önemli bir konu haline gelecek. Özellikle biraz önce bahsettiğim uç noktalarda çok daha fazla veri oluşacak ve veri analizini bizim uç noktalara götürüyor olmamız lazım demiştim ya. İşte burada iş ortaklarımızın bence bizlere çok büyük bir faydası olacak. Çünkü bizim teknoloji tedarikçileri olarak oralara kadar ulaşmamız ancak belli sınırlar çerçevesinde olabiliyor. İş ortaklarımızla beraber biz çok daha fazla sayıda müşterinin bugün karanlık diye tabir ettiğimiz verisini analiz etmenin yollarını arayacağız ve oradan onları bir değer üretmenin yollarını arayacağız. Önümüzdeki dönemde uç noktalardaki verinin yönetimi ve analizi en önemli konu, belki bir numaralı konu haline gelecek. Çünkü az sayıda uç noktalarda bu kadar fazla da cihaz olmadığı durumda verileri merkeze toplamak ve orada analiz etmek kolaydı. Artık önümüzdeki dönemde bu mümkün olmayacak. Dolayısıyla uç noktalardaki veriyi analiz eden teknolojiler çok daha fazla önem kazanacak, çok daha fazla kullanılmaya başlanacak. Bizim de buna destek olan bir takım çözümlerimiz var. Onları müşterilerimize anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki işte çoklu bulut, yani bulutu sadece bir public cloud'da da bir private cloud'da değil, hibrit bir ortamda doğru datayı doğru yere koyacak şekilde planlamanın önemi artacak. 5G, yapay zeka ve veri yönetimi gibi trendler önümüzdeki dönemin en önemli konuları olacak. Biz de sonuçta iş ortaklarımızla beraber bunları adreslemeye ve müşterilerimize yardımcı olmaya çalışacağız. Tabii ki bizim gibi teknoloji üreticileri bunları tek başına yapmaları çok fazla mümkün değil. Dolayısıyla iş ortakları bizim hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Sonuçta biz donanımı, yazılımı, çözümü satıyoruz ama onlar bunun üzerine alıp bunun entegrasyonunu, kendi yazılımlarını, kendi donanımlarını ekleyip müşterilere sunuyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bunun daha da artarak devam edeceğine inanıyorum. Biz iş ortaklarımızı da aslında iki segmente ayırıyoruz. Orası da bence değişiyor. Cloud Solution Provider'lar, yani çözüm sağlayan iş ortakları, bir de Cloud Service Provider'lar, bulut hizmeti sağlayan iş ortakları. Şimdi bizim genellikle konuştuğumuz iş ortağı tipi aslında Solution Provider. Nedir? Sizden belli bir teknoloji üreticisiyle beraber çalışır, oradan bir hizmet, yazılım, donanım, hizmet alır. Kendilerini parçalarını ekleyerek bunu bir son kullanıcıya pozisyonlandırırlar. Bu devam ediyor ama mutlaka değişiyor. Çok daha fazla sayıda iş ortağı artık ben bunu bir bulut hizmeti olarak nasıl verebilirime doğru evirmeye çalışıyor. Kendi şirketini ona döndürmeye çalışıyor. Çok fazla sayıda ben iş ortağıyla sohbet ediyorum. Yani şu dönemde bile mesela sektöre yeni girmeye çalışan arkadaşlarımız var. Kendi şirketlerini açıyor. Onların bile kendi iş planlarında bir noktada ben nasıl cloud service provider olurum düşüncesi var. Çünkü teknoloji oraya doğru gidiyor. Artık her şeyi daha fazla, daha artan oranda servis olarak müşteriler almak istiyorlar. İşte Everything as a Service'ten bahsediliyor biliyorsunuz. Teknoloji de bunun içinde. Dolayısıyla artık sadece al, kendi bir şeylerini ekle, sat denen yapı daha çok bunu nasıl hizmet olarak uzaktan verebilirim denen bir yapıya doğru evrilecek ve bence bu dönüşümü kendi içinde, bunu da iş ortağının dijital dönüşümü olarak da adlandırabiliriz. Kendi içinde bu dönüşümü yapmayı başarabilen iş ortakları bence diğerlerinin önünde önemli bir avantaj sağlayacaklar. Müşterilerin gözünde çok daha fazla beraber çalışmak istenen iş ortakları haline gelecekler.
Değerli izleyicilerimiz, bugünkü röportajımızda konuğumuz Dell'den Erkut Göktan da kendisiyle hem Dell'in iş ortaklarını konuştuk hem de gelecek planlarını ve hedeflerini konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.